Ha diyeceksiniz ki ya bu süreç içinde C H P'nin hiç kusuru yok muydu? Kusuru vardı arkadaşlar. Özeleştiri de yapıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak özeleştiri de yapıyorum. Bizim de eksiğimiz vardı. Bizim de kusurumuz vardı. Bizim de yanlışımız vardı. Bunları düzeltmeye çalışıyorum. Açık ve net şunu ifade edeyim. Son on yılda en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kim ne derse desin. Hiç kimsenin sahip çıkmadığı kesimlere sahip çıktı. Değil mi? Bir buçuk milyon taşeron işçisi vardı. Kim sahip çıktı? Emekliye iki maaş ikramiye kim sahip çıktı? Apartman görevlilerinin derdi var. Her gün karşılaştığımız, gördüğümüz ama görmezden geldiğimiz insanlar. Çöplerden kağıt toplayanlar var. Konteynerlerden yiyecek toplayanlar var.